Değerli takipçilerim merhaba. Kanalımın sıkı takipçileri hatırlar. Bugüne kadar ben sizlere onlarca kitap kolisi açtım ve sayısız kitap tanıttım. Bugün de böyle bir durum var ancak tek bir kitap tanıtabileceğim. Bir adet yine kitap kolim var. Bu çok farklı ama. Ben de günün birinde bu şekilde bir şey yapacağımı hiç gerçekten aklıma gelmemişti. 3 yıldır kanalımda siz değerli takipçilerime, sevgili öğrencilerime sayısız kitap tanıtım, koliler açtık vesaire. Her birinize nacizane katkım oldu ama kendi kitabımın kolisini bu şekilde sizlerle açıp da tanıtacağım. Yani hem bir heyecanlıyım bugün hem bir böyle hafif duygulu gibiyim sanki. Hadi açalım bakalım. Sizler de en az benim kadar dört gözle bekliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şuradan göstereyim. Daha iyi olacak. Hemen geliyorum. Süper. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yayın eviyle anlaşmamız gereği 15 adet bana göndereceklerdi. Çok hızlı bir şekilde gönderdiler. Ben öncelikle Nobel Yayınlarına teşekkür etmek istiyorum. Ankara merkezli biliyorsunuz Nobel Yayınları. Yıllardır ülkemizde akademik bilimsel yayın evidir biliyorsunuz. Gerçekten çok kaliteli yayınlar üretir. Ben de özellikle kendileriyle temasa geçmek istedim ve aramızda 2 aydır çok iyi koordineli, iletişime açık güzel bir süreç işledik ve kitabımızı dün artık yayınladılar arkadaşlar. Nobel Akademik Yayıncılık ya da Nobel Kitap'tan kitabımıza ulaşabilirsiniz. Ben açıklamalar bölümüne iki linki de bırakacağım yayın evinin. %19 indirimle alabilirsiniz kitabı değerli arkadaşlar. Kitap Yurdu, İdefix ve işte Babil diğer kitap platformlarında da muhtemelen birkaç gün düşecektir arkadaşlar. Oradan da temin edebilirsiniz. Hadi bakalım. Kitabımızı inceleyelim isterseniz sizlerle. Her biriniz bu alanda çalışma yapmak isteyen arkadaşlarımı da beklediğini biliyorum arkadaşlar. Her birinize yararlı olmasını diliyorum kitabımın. Şöyle göstereyim. Şekilde. Tarihi kökenleriyle İsrail siyaseti ve Yahudi solu. Şimon Peres, Yitzhak Rabin, Ehud Barak. İsrail siyasetinin üç önemli ismi. Şimdi bu kitabı nasıl okuyacağız arkadaşlar? Bu kitap biliyorsunuz bir doktora tezi, benim doktora tezim. Yani bundan birkaç ay önce Aralık ayında savunduğum doktora tezim. Bunu kitaplaştırmak da bazı noktalarda beni uğraştırdı. Hem işte dilini sadeleştirilmesi, başlıklarının tekrar revize edilmesi, kitaba uyarlamak da en az bir ayımızı aldı açıkçası arkadaşlar. Görsellerinin tekrar yeni başlıklarının oluşturması vesaire. O yüzden bu kitabı bir roman gibi değil de, örneğin bu kitabın giriş bölümünden başlayıp da birinci, ikinci, üçüncü bölüm değil de İsrail'le ilgili ya da Yahudi tarihiyle ilgili en çok neyi merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar? Oradan başlayacaksınız. Şöyle açalım kitabımızı hızlıca.
Şöyle şurada bakın, böyle bu hoşuma gitti. Bu şey yapmaları. Şöyle giriş bölümünden başlıyoruz değil mi? Giriş bölümü. Örneğin giriş bölümünden başlamadan neyi merak ediyorsunuz? Örneğin kitabım arkadaşlar 4 bölümden oluşuyor ve bu 4 bölüme istinaden siz neyi öğrenmek istiyorsunuz? Örneğin birinci bölümün başlığını size söyleyeceğim arkadaşlar. Yahudi solunun tarihi kökenleri ve kısa Yahudi tarihi var. Hızlı bir şekilde kısa Yahudi tarihini okumak ve Yahudi tarihiyle ilgili temel metinlere ulaşmak istiyorsanız kesinlikle birinci bölümü okuyacaksınız. Örneğin Yahudilerin kısa tarihi, işte emansipasyon nedir, antisemitizm nedir, Aliya, Holocaust, bunlar ne anlama gelmektedir? İşte Siyonizm nedir? Siyonizmin ilk öncülleri nelerdir? İsrail'in jeopolitik konumu, jeopolitiğinin önemi vesaire. Bunu merak ediyorsanız öncelikle birinci bölümü okuyun. Yok işte ben bu tür bilgilere zaten sahibim diyorsanız, bugünkü İsrail devletini tanımak istiyorsanız, yargısı, yürütmesi, işte denetleme kurumu vesaire, yasaması, yani devletin kurumsal kimliğini tanımak istiyorsanız ikinci bölümden okumaya başlayacaksınız arkadaşlar. İkinci bölüm. Tamam. Yani ya da işte İsrail'in kurucu aktörleri, kurucu siyasal partileri hangileri ya da İsrail'deki koalisyonlar tarihine giriş yapmak istiyorsanız bu sefer üçüncü bölümü okuyacaksınız değerli arkadaşlar. Yani hangi bölümü daha çok merak ediyorsanız ona bakacaksınız. İsrail'in Avrupa, ABD ilişkileri, işte Afrika ile ilişkileri vesaire diyorsanız 3. bölümün sonu ve 4. bölümden itibaren Yitzhak Rabin döneminden itibaren alabilirsiniz. İsrail'in 1980'ler 90'lardaki dış politikası ya da iç dinamiklerindeki durum nedir? Örneğin işte 1980'lerdeki işte bu Lübnan işgali vesaire, bunlar 3. bölümden itibaren başlıyor arkadaşlar. Çok geniş konu zaten, dikkat ederseniz yani bu başlık tümüyle bize bunu veriyor değil mi? Tarihi kökenleriyle diyor. Bakın tarihi kökenleriyle ise İsrail siyasetini de açıklamak zorunda kitap. Yahudi solunun tarihini de açıklamak zorunda kitap. İşte bunları 1 ve 2. bölümde tümüyle yedirdim arkadaşlar, dağıttım bu bölümde. Sonrasında Şimon Peres, Yitzhak Rabin, Ehud Barak dönemlerini tek tek inceliyor. Örneğin Şimon Peres 1984-86, Yitzhak Rabin 92-95, Ehud Barak da 1999-2001 arası İsrail'de başbakanlık yaptı ama önemli fay hatları üzerine kurulmuş çok sallantılı koalisyon hükümetleriydi bunlar. Buradaki Dışişleri Bakanı kim olmuş? Efendim işte kabinede kimler yer almış? Onlara kadar bilgilere ulaşabilirsiniz. Bir de bu kitabı aldığınızda İsrail'in yakın dönemdeki koalisyonlar tarihine de şöyle bir göz atmış olacaksınız. 2002'ye kadar tarihsel perspektifte. O yüzden arkadaşlar en çok neyi merak ediyorsanız bence onu okumaya başlayın. Hani roman gibi başlarsanız eğer Bazı noktalarda eksiklik kalabilir. Bir de şunu söyleyeyim. 1, 2, 3 ve 4. bölüm birbirinden bağımsız değil. Hepsi iç içe geçmiş vaziyette. Okuduğunuzda zaten fark edeceksiniz. Hangi bölümde okumak isterseniz isteyin. Her bölüm mutlaka birbiriyle ilintili. İsrail'in neden bir anayasası yok? Bunu ikinci bölümde İsrail'in kurumsal yapısında anlattım. Sonraki bölümlerde de bakın ikinci bölümde bunu anlatmıştık. Buna istinaden böyle bir sonuç var dedim mesela. Dördüncü bölümde bunu çok sıkça tanıttım. İsrail'deki laiklik tartışmaları, ultra ortodoks işte Yahudilerin tartışması, İsrail'in demografik yapısı, bütün bunları bölümler boyunca yaydım arkadaşlar. Bu eserde 600'e aşkın, yani 700'e yakın Türkçe, İbranice ve İngilizce toplamda 700'e yakın kaynak tarandı arkadaşlar. Zaten dipnotlarımda, kaynakçalarımda göreceksiniz onu. Bu konuda sizi şu noktada nacizane uyarmak da istiyorum arkadaşlar. Bakın ana metne bakın. Ana metni görüyorsunuz. Dipnota bakın. Şu şekilde. Şu şekilde. Ben bunu çok önemsiyorum. Bir kişinin konuya hakimiyeti bence akademik eserde dipnotlarda belli olur. Konuya hakimiyetinde sadece oraya kaynağı bırak, kaç. Bu olmaz arkadaşlar. O kaynağa istinaden de bir şeyler söyleyeceksiniz. Ana metninde açıklamak istemediğinizi, ana metninde konuyu dağıtmamak için dipnotta mutlaka ilgili konuyla ilgili açıklamalar, analiz ya da tespitlerinizde bulunmalısınız. O yüzden lütfen eğer kitabımı okuyacaksanız arkadaşlar, örneğin antisemitizm ve pogrom hareketleri diyor. Bakın. Ana metni görüyorsunuz bakın. Dipnotlar başlamış. Hemen hemen dipnotta ana metin kadar. Devam etmiş arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Değerli arkadaşlar, ana metni görüyorsunuz. Dipnotlar. Bakın ana metin dipnot. Pekala, devam ediyoruz. Hala antisemitizm şeyi devam ediyor başlığı. Ana metin dipnot. Ha, burada bitti. Neymiş bu başlığımız? Emansipasyon ve Aliya. Emansipasyon ve Aliya'ya kadar ana metni okudunuz diyelim. Sonra geri dönün arkadaşlar, lütfen geri dönün ve mutlaka antisemitizm başlığındaki tekrar dipnotları okuyun arkadaşlar. Ya da sıcağı sıcağına da okuyabilirsiniz ama o belki sizi dağıtır, ana metinle bağlantınızı belki. Çünkü o kaynakçadan bu kaynakçaya sizi sürükler. O yüzden burada sadece ben kaynağı bırakıp kaçmadım. İlgili metinde sizin bilginizi daha da detaylandıracak dipnotta analizlere, tespitlere ve bilgilere yer verdim. Eğer bu kitabı gerçekten anlayabilmek istiyorsak, bu kitaptan sonuna kadar verim elde etmek istiyorsak ana metin kadar en az dipnotları da mutlaka okuyun değerli arkadaşlar. Bir örnek daha vereceğim size.
Örneğin ben tezimin kuramsal yapısını hem bu çatışma çözümleri, conflict resolution, hem de bu bağlantı, linkage politikasına istinaden oluşturdum ve karşılıklı bağımlılık, işte interdependence ya da işte karmaşık karşılıklı bağımlılık, complex interdependence ve iç dış politika ilişkisi James Rosenau'yu da temel alarak oluşturdum. Bunu da göreceksiniz. Onu 4. bölümde daha ayrıntılı bir şekilde Yitzhak Rabin döneminde göreceksiniz arkadaşlar. Burada Fas'tan Umman'a kadar İsrail'in bugün neden Körfez ülkelerine önem veriyor? Burada bütün cevaplar arkadaşlar temelde 1990'lar ve 80'lerin sonunda yattığını göreceksiniz. Ben şunu iddia ediyorum ama bu konuda mütevazı olamayacağım. Kusura bakmayın. Gerçekten İsrail siyasetiyle ilgili ben yeni bilgiler edineceğinize inanıyorum. O yüzden zaten bir doktora tezi. Aa, bu böyleydi demek ki. İsrail'de anayasa olmamasının nedeni bu. Bu da siyaseti bu şekilde etkiliyormuş demek ki. İsrail'in demografik yapısının bu nitelikleri siyasete de ya da seçim mevzuatı, seçim sistemi, Osmanlı'dan İngiliz manda yönetiminden bugünkü İsrail devletine neler devredilmiş ve bu sol kanat siyasal partileri özellikle nasıl etkiliyormuş? Bunun da cevabını alacaksınız arkadaşlar. Biz böyle kitap müptelaları, siz beni biliyorsunuz değil mi? 3 yıldır tanıyorsunuz beni arkadaşlar. Kitap kokusu müptelasıyım ve ilk kez kendi kitabımı kokluyorum. Doktora sonrası ben gerçekten akademik faaliyetleri çok ciddi görüyorum. O yüzden akademik mutfakta olgunlaşıp biraz pişeceğiz. Sonrasında eserlerimizi patır patır peş peşe vereceğiz. O yüzden bu benim için gerçekten önemli, hayatımın dönüm noktalarından biri bu kitabımın yayımlanması değerli arkadaşlar. Pekala. Umarım eğer merak ettiğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlarda sorun arkadaşlar ya da mail yoluyla da bana iletebilirsiniz. Ben kitabın bu Nobel Akademik Yayıncılık ya da Nobel kitabın şeyini vereceğim. Açıklamalarda iki tane linkini koyacağım arkadaşlar. Orada ulaşabilirsiniz. Yeni bilgiler edineceğinize inanıyorum. Buyurun başlığıma bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kaçıncı bölümmüş? Dördüncü bölüm arkadaşlar. Örneğin siz İsrail'in, bakın diyor ki orada 92-2002 diyor. Bakın arkadaşlar, siz İsrail siyasetinde 1992'leri ve 2002 arasında, yani İsrail'i 21. yüzyıla taşıyan son iktidarları, son sol iktidarlar koalisyonunu merak ediyorsanız bu bölümden başlayacaksınız okumaya arkadaşlar. Ama sonuç bölümünü mutlaka okuyun. Bakın ekler bölümünde burada gördüğünüz gibi İbranice bazı burada işte bilgileri de kullandım. Onları da ekledim arkadaşlar. İsrail'deki bakın şu şekilde gösterelim. Şimon Peres, Yitzhak Rabin'i görüyorsunuz. Hep açıklamalarını ve kaynakçasına kadar yazdım. Burada işte seçimdeki sonuçları, seçim sonuçlarına istinaden ne gibi işte Knesset'te, İsrail Meclisi'nde koltuk dağılımı yapılmış vesaire, onları açıkladım. Şu değerli arkadaşlar, kaynakçamız buradan başlıyor. Kaynakça sadece 2,5 sayfa. Bu sizi şaşırtmasın. Çünkü Yani 700'e yakın kaynakça kullandığım için 100'ü aşkın sayfada kaynakçam vardı. Yayın evi ile anlaşmamız gereği onu biraz işte 3, 2,5-3 sayfa kadar gösterebildik ama şurada kare kodu okutarak değerli arkadaşlar tüm kaynakçaya, o 700'e yakın ve 100 küsür sayfalık kaynakçaya ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada yayınlanmaması demek şey değil. Bunu da söyleyeyim. Çünkü eseri ilk eline alan insanlar işte eserin giriş, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölümünü, sonuç bölümünü bakacaklar, kaynakça 2,5 sayfa. Nasıl yani? Bir doktora tezi mi olur bundan falan. Kare kodda okutuyorsunuz ve tüm kaynakçaya ulaşıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bir de kısaca ben dizin de indeks de yaptım bu şekilde arkadaşlar. Bu da sanırım 2,5 sayfa kadar değerli arkadaşlar. Pekala, ben şimdi bir güzel mutfağa gideceğim, kahvemi yapacağım. Bunun üzerine mis gibi kitabımı inceleyeceğim arkadaşlar. Kitabım elbette sizin ilginizi bekliyor. Kitabımın ikinci ve sonraki baskıları tümüyle sizin ilginizi bekliyor arkadaşlar. Sevdiklerinizi hediye edebilirsiniz. Bana 15 tane göndermişler. Yayın evi tekrar teşekkür ediyorum ve yayın evinin tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Burada tek tek isimlerini şimdi şey yapamayacağım ama yayın evinin genel koordinatöründen, genel sorumlularından, kapak tasarımına kadar yardımcı olan tüm arkadaşlarımıza, tüm değerli insanlara tekrar teşekkür ediyorum. Ve buradaki kitapları da ben işte yakınlarıma, aileme, işte akademisyen arkadaşlarıma vermek istiyorum. 15 adet zaten arkadaşlar. Bu kitabın sonraki nesillere ulaşabilmesi için, ilgi görmesi için elbette sizin de ilginiz gerekiyor. Sonraki basımlar için de ilginize muhtaç gerçekten bu basım. Ben bütün bunları kenara bırakarak şunu söylüyorum. Tüm akademisyen arkadaşlarıma, bu tüm akademisyen arkadaşlarım bu sevinci, bu heyecanı, hafif bir duygusallığı mutlaka yaşamasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden her akademisyen arkadaşlarıma da ileriki akademik hayatlarında güzel eserler vermesini istiyorum ve sevgili öğrencilerimize de deliler gibi okumalarını istiyorum. Bol bol okumalarını istiyorum ve kanalımın sloganıyla da bitirmek istiyorum bu videomu arkadaşlar. Bakın şurada bir başlık gördüm. Kaçırdım orayı, neyse. Yani Soğuk Savaş dönemindeki sadece İsrail siyaseti ya da Yahudi solu siyaseti değil de burada Amerika ve Avrupa, kıta Avrupası siyasetinin Orta Doğu'ya ve onun özelinde Arap, İsrail ve Filistin, İsrail ve İsrail'e yönelik politikalarını da bu kitaptan alacaksınız. Bu kitapta Richard Nixon'ları duyacaksınız, Margaret Thatcher'ları, Ronald Reagan'ları duyacaksınız. Sadece İsrail siyasetçilerini değil, Willy Brandt'ları duyacaksınız, Olof Palme'leri duyacaksınız. Kimler İsrail'e gitmiş, gelmiş, ne gibi açıklamalar yapmışlar.
İsrail'in Atlantikçi dış politikası, Avrupacı dış politikası, İsrail'in bölgeselci dış politikası, İsrail'in Çin'de, Endonezya'da, Singapur'da ne işi varmış? Bütün bunları bu kitaptan edineceksiniz. Son not olarak ben bunu çok önemsiyorum. Lütfen ana metni okurken dipnotlarıma yetim muamelesi yapmayın. Onları da mutlaka okuyun arkadaşlar, dipnotlarımı. Bu kitaptan gerçekten sağlıklı bir eğer verim almak istiyorsanız ana metnimin dışında dipnotlarıma da o derece ilgi gösterin. Benim değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Teşekkür etmek istiyorum. 3 yıla yakın her şeyime, mutluluğuma, her şeyime sizler tanıksınız arkadaşlar. Akademik çalışmalarıma tanıksınız. Her şeyimi sizlerle paylaşıyorum. Böyle içimiz dışımız bir bizim. Nacizane rol model oluyorsak ki alıyorum geri dönüşlerinizde. Hocam işte yabancı dile başladım. Hocam yüksek lisansa doktoraya başladım. Şunu çalışacağım. Yani insanların hayatlarına dokunabilmek güzel. Ben her birini burada açıklayamıyorum size ama inanın bana günde Instagram hesabımdan, Twitter'dan, burada YouTube'da, mail'de, orada burada o kadar güzel geri dönüşler alıyorum ki çok sayıda değerli insandan. İnsanların hayatına dokunabilmek güzel ve bu kitabımı alıp okuduktan sonra da insanların hayatına bilgi katkı sağladıysak nacizane ve dokunabildiysek eğer, dokunabileceksek o açıdan da mutlu olurum değerli arkadaşlar. Pekala, kanalımızın sloganıyla isterseniz bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.